Evet arkadaşlar, şimdi geçen sene öğrendiğimiz doğru parçası, doğru ve ışını çöp şişlerimizle yaptınız. Şimdi herkes ışınlarını bir kaldırabilir mi? Işınlarını. Evet. Şimdi bu ışınlar...
Burada bir komşu açı oluşturmak için çöp şişler ve hamurla oluşturduğum toplamları 70 derece olan bir komşu açıyı gösterdim.
Ortak bir köşemiz ve ortak bir kolumuz olduğundan dolayı bu açı komşu açılardır bu açılar. Aynı zamanda iki açının toplamı 90 derece olduğu için bu bir tümler açıdır.
Arya, bize yaptığın şekilde ters açıları gösterir misin? Hangileri ters? Kırmızılar ve yeşiller ters. Hangileri komşu? Güzel.
Evet çocuklar, tümler açının özellikleri nelerdi?
Birbirlerini 90 dereceye tamamlayan iki açı.
Birbirine 90 dereceye tamamlayan açılara tümler açı diyorduk. Bu yaptığımız...
Ömer, kaç derecelik bir açı yaptın?
90 derece.
Peki ismi nedir bu açının?
Dik açı.
Dik açı. Evet.